Müthiş bir okul gününe hazır mıyız gençler? Diyeceğim de kızlar okula değil de sanki böyle cenazeye yürüyor gibi bir havaları var ama çözemedim.
Dünden beri var bir gariplik. Ben de çözemedim.
Yok ya, ben arayacağım Melike'yi, konuşacağım. Vallahi bak ya şu doğum gününde ne yaşandı, ne oldu da kızlar hayata küstü. Vallahi ben soracağım artık ya.
Ya bana bak. Salak salak şeyler yapma Olcan. Arama kimseyi ya, sıkıldık dedik bu kadar.
Tamam sister'ım, sakin ol, sinirlenme. Ya kızım her hareketin birbirinden dengesi. Vallahi bak ben şaşırıyorum artık.
Bak şaşırma ve merak etme Olcan. Yeter artık, uzatma, tamam mı?
Hayırdır kanka? Geldiğinden beri bir garipsin. Bir şey mi var?
Hiç ya. Öyle geçenki maçın etkisinde kalmışım. Ondan herhalde.
İlk ders edebiyat mıydı?
Evet. En sevdiğim. Ha, kümes takımımız da geldi işte.
En çok hangisini sevmediğimi düşünüyorum da. Ömer. Açık ara farklı önde. Seninki de aynı bence. Alo. Hayırdır?
Hiç ya, yok bir şey.
Yok yok, var bir şey. Yani ilk defa görmüş gibi bakıyorsun. Tanıştırayım. Asiye, Aybike. Varoş kuzenler.
Evet biliyorum.
Hiç bilmiyor gibi davranıyorsun da.
Yani bugün okula gelmezlermiş gibi hissettim ya. Sebepsiz yani.
Aşırı yorgun görünüyorsun tatlım. Dün okuldan sonra ne yaptın bakalım? Ha yoksa annenle birlikte temizliğe gitmeye falan mı başladın ha? Bak manyak bir fikrim var. Bir gün temizliğe diye çıkıp bize gelsene. Seninle birlikte böyle oturup saatlerce dedikodu yaparız biliyor musun? Nasıl fikir ama? Süper değil mi? Ne oldu ki ya? Nesi var bunun acaba? Niye terslemedi ki beni?
Asiye.
Ben seni aradım ama geri dönmedin. Bir şey mi oldu?
Ben dün biraz erken uyudum da görmemişim aradığını.
Ha, anladım. Ben de abin yanında falan diye meşgule attın sandım. Ondan tekrar zorlamak istemedim. İyi misin sen? Yani sanki hiç erken uyumuş gibi değil de uyumamış gibi gözlerin.
Çocuklar dersimizde prova salonunda devam edeceğiz. Çantalar, kitaplar kalsın. Hep birlikte oraya geçelim.
Sonunda Aybike'ye yalvarmadan yanında oturabileceğim desene.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.